Evet arkadaşlar, geçen defa bunun aynısından Salih abi yakaladıydı. Facebook'ta yayınladık. Hiç yakışmayan bir yerde yayınladık. Çünkü Facebook gene ceza verdi bize. Devamlı ceza verir, şey yapar, kapatır bize sayfamızı. Bulduk, yedirdik, içirdik. Taşkent Doğa Parkı'na teslim ettik. Onlar yedirsin, içirsin, doğaya salsınlar diye. Şimdi gene buldu aynısından bir tane. Belki daha kardeşidir. Yarın gelecek. Yarın ya da öbür gün, çünkü yarın pazardır. Yarın ya da öbür gün gelecek. Taşkent Doğa Parkı alacak bunu. Bu da ikincisidir. Aynı renktir gene. İsterseniz Facebook'a bakın. Videosunu yayınladıydım onun. Bu diğerinden daha uysal görünür. Çünkü korkmaz. Elimde de durur böyle. Ama belli olmaz buna. Biraz daha acıkırsa, çünkü bunlar yemeğini yiyemez. Kendi yiyemez, suyunu içemez. Lazım ben bunu yedireyim gelmeden şey. Yedireyim, içireyim. Çünkü biraz daha acıkırsa sinirleri bozulacak. Doğal olarak korkmaya da başlayabilir. Galiba biraz da sıçtı elime. Uçtu elimden ama yakaladım. Lazım kaybolmasın, bunu kediler yer. Yavrudur çünkü. Yani anlayacağınız kendi yemeğini kendi yemeyi öğrenene kadar, suyunu içmeyi öğrenene ve uçmayı öğrenene kadar Taşkent Doğa Parkı'nın elinde olacak.
Arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Arkadaşlar, benim yatağın yanında yatır. Kafasını ters çevirdi. Öyle uyudu. Nasıl yaptı anlamadım. Gagasını sırtına koydu. Bakın. Nasıl bir uyku şeklidir. Beraber son gecemizdir.